on beş Temmuz iki bin on altı günü e, Deniz Lisesi Komutanlığı'nda mezuniyet törenim vardı. Ailem de mezuniyet törenimden dolayı İstanbul'a benim yanıma gelmişlerdi tören için. Ardından e, gündüz mezuniyet töreni yapıldıktan sonra Heybeliada'da akşam izne çıktık. E, İstanbul'da yaşayan teyzemler var. Ailem mezuniyet töreninden sonra oraya geçmişlerdi. Biz de Harp Okulu'nda eşyalarımızı bıraktıktan sonra teyzemlere geçtim. İzne çık-, izne çıktık. Teyzemlerde otururken e, dedemden telefon geldi. E, köprü kapatılmış trafiğe çıkmış mıydınız yola? Yani Isparta'ya gidecektik. Yola çıkmış mıydınız dedi. Biz de haberimiz yok deyip televizyonu açtık ve televizyondan olayları takip etmeye başladık. Ardından e, Sözde Yurttasul Konseyi'nin T R T'de bildirisi yayınlandı. Ardından dönemin e, Başbakanı Sayın Binali Yıldırım ve Cumhurbaşkanımız e, açıklamalar yaptı ve halkı meydanlara davet ettiler. Ardından saat e, on iki kırk beş on iki elli gibi biz e, evden, eniştemgilin evinden çıktık. Eniştem, babam, abim, ben. Bir de komşularımız vardı. E, eniştemlerin evi tam e, Aksaray'da. Yani Emniyet Müdürlüğü, e, Büyükşehir Belediyesi ve Valiliğin tam ortasında kalıyor. Biz e, Büyükşehir Belediyesi'ne doğru yürümeye başladık. Ardından e, silah sesleri gelmeye başladı. Yani o esnada e, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Yani benim elimden ne gelir? Gidiyoruz. Ama ne yapacağım oraya gittiğimde diye düşünürken e, askeri kimliğimi gösterip Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını oradakilere söylemek geldi. Yani bu şekilde, bu düşünceyle yürümeye devam ettik. Oraya e, Büyükşehir Belediyesi'nin önüne vardığımızda havaya ateş eden askerleri gördüm. Havaya ateş eden askerler, e, yani onlara doğru ben yürümeye başladım. O esnada abim, babam, eniştem hep arkamda kalmış. Yani birbirimizi kaybettik o esnada. Çok kalabalık, acayip kalabalık vardı. Binlerce insan vardı. Ardından ben ateş edenlere doğru giderken, havaya ateş edenlere doğru giderken bir anda sağ ayağımda bir acı hissettim. Ardından zaten e, basamadım, yani bastığımda his yoktu. Direkt yere düştüm. Sonrasında e, hiç o esnada dediğim gibi yani babamgil, abimgille bir iletişimimizi kaybetmiştik, birbirimizi kaybetmiştik. Hiç tanımadığım iki kişi kaldırdı beni yerden. Yani o ateşin içine girdiler. Yani e, benim aklımın ucuna dahi gelmemişti açıkçası. İnsanlara, vatandaşlara ateş, yani askerlerin ateş edebileceği.
İki kişi kaldırdı beni. E, ardından kalabalığın içine girdik. Bir iki kişi daha e, yardım etti. Dört kişi beni taşıdılar. O esnada Medikal Park Hastanesi'ne gittik. Saraçhane'nin orada hastane varmış. Oraya gittik. İlk müdahale orada yapıldı. Ardından e, hastanede ciddi manada ağır yaralılar ve hatta direkt o an şehit olmuş olan vatandaşlarımız olduğundan dolayı e, sizle ilgilenemeyeceğiz. Çok daha fazla ağır yaralımız var dediler. Sizi başka bir hastaneye sevk edeceğiz dediler ve Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk ettiler. O gece Haseki'ye yattım. Yaklaşık iki ay tedavi sürecim oldu. Hastanede yattım. Ardından bir senede fizik tedavi sürecim oldu. En sonunda da e, iki bin on yedide Ünivers- Süleyman Demirel Üniversitesi'nde işe başladım. Aynı zamanda Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünü bitirdim. İlk e, on gün hastanedeyken ben ne bir şey yiyebildim ne bir şey içebildim. Yani hiçbir şey yapamıyordum. Ağrılarım çoktu. En çok böyle beni yaralayan, etkileyen, üzen, e, dediğim gibi yani psikolojik olarak aşırı etkileyen olay benim silah arkadaşlarımdan yani bu kurşunu yemem oldu. Yani biz eğitim, askeriyede eğitim alırken devleti, milleti, bayrağı, vatanı korumak bizim görevimiz. Ama biz yani e, millete karşı ateş açmak, e, elinde bayrak olan insanlar ateş açmak, bu Türk askeri bizim askerimiz değildi. O tamamen bu terör örgütüne, Fethullah terör örgütüne mensup askerlerdi. Ben onlara bizim askerimiz demiyorum yani. İstanbul'a her gidişimizde ben önce bir e, okula gidiyorum. Yani vapurla. O içimizde, yani muhtemelen tüm devre arkadaşlarımın da aynıdır. İçimizde o kaldı yani üniforma hasreti. Üniform, yani biz hala özellikle yani benim tüm üniformalarım hala dolabımda duruyor. Bazen çıkarıp çıkarıp bakıyoruz yani. O şekilde hasreti hala var içimizde. Bu iki bin on yedide birinci yıl dönümünde de ikinci yıl dönümü, beşinci yıl dönümü, yani muhtemel onuncu yirminci yıl dönümlerinde de aynı. Bu içimizden hiç soğumayacak. Yani unutmayacağız. on beş Temmuz'da yaşananları Türkiye Cumhuriyeti Devleti, biz Türk vatandaşları olarak bir daha yaşamamamız için elimizden gelen en iyi şekilde çalışıp devletimizi geliştirip hiçbir şekilde bu türlü e, etkenlerden etkilenmeyecek bir devlet ve toplum olarak yaşamak en önceliğimiz. Yani vatandaşlarımıza, tüm dünyaya artık yani dini istismar ederek, dini kullanarak insanları kandırıp, insanların hayalleriyle oynayıp Devlete büyük bir ihanet ederek hala daha dışarıda olan bu e, yapının elebaşı Fethullah Gülen, yani bir daha bu türlü insanlarla karşılaşmamak için, bir daha buna benzer olaylar yaşamamak için tamamen devlet odaklı, millet odaklı olup hiçbir toplumun, hiçbir örgütün içinde olmayıp devletimiz ve milletimiz için yaşamalıyız.